İpek. Serinliyor musun? İpek'in deniz keyfi. Melis ile İpek denize giriyor.
Abi.
Yavaş yavaş yürüyün, ayağınıza batmasın.
Ay ay ay. Baba sen de gel.
Biraz sonra geliyorum. Dikkatli yürüyün. Dikkatli İpek. Yavaş. Yavaş. Önüne bak. Orası kaygan olabilir. Yosun var ya, yavaş yürüyün.
Evet var.
Fazla ilerlemeyin, ben de geliyorum. Yavaş yavaş. Fazla ileri gitmeyin.
Tamam.
Orası güzel. Güzel mi İpek?
Evet. Güzel. Ay dalga geliyor.
Kule için su mu dolduruyorsun İpek? Tamam, doldur o zaman. Melis seni bekliyor. Melis seni bekliyor.
Nerede acaba?
Orada su lazım. Hadi gel.
Topluyor da.
Tamam gel. Taş toplama, su getir.
Tamam da içinde taş var.
Tamam, getir suyu.
Su koyup geleceğim, tamam mı?
Melis'e lazım.
Melis.
İşte Melis'in elinde de kum şekilleri. Hadi Melis.
Bu ne? Bu benim özel taşım. Çok güzel. Benekli mi o taş? Evet. Ben de kule yapacağım. Tamam.
Hadi şuraya yapın.
Burada taşlarda kocaman.
Birazcık ıslatmanız lazım.
Islanması mı lazım?
İpek'in elindeki suyla, ama suyun hepsini döktün galiba İpek.
Ben doldurayım.
İşte su da geldi.
Dökeyim mi? Dur.
Aşağıya doğru indir de havlu ıslanmasın.
Şöyle dökeyim mi baba buna?
Hayır, ilk önce içine birazcık döksün suyu.
Ha, benim içine dökeyim. Tamam, herhalde oluyor.
Tamam, çevirin. İyice bastır.
Dur vurayım. Ben de vuracağım. Dur ben de buraya kazacağım. İyice netleşsin. Açıyorum.
Hadi. Aha.
Aa!
Olmadı. Neden? Çünkü su ıslak değildi, nemli değildi. Şuradaki döktüğü sudan birazcık al yap bakayım.
Ondan olmadı. İpek birazcık buraya dök istersen suyu.
Ya da oraya dök.
Çünkü yetişemem oraya.
Bir daha su getirmene gerek yok. Evet. Şimdi o sudan oraya koy. Şimdi olacak galiba.
Dolduralım. Ben de bunun için kum koyuyorum.
Onu kum koymana gerek yok. Oraya su dök.
Ne?
Dök suyu.
Buraya mı?
Evet.
Şunu, evet birazcık daha dök İpek. Tamam, o kadar dökme. Su gibi yapma. Ha. Bayağı doldu. Evet.
Böyle koyayım. Böyle.
Güzel oluyor Melis, evet.
Şunu alayım. Taş gelmesin. Ay düşüyordu.
Birazcık daha, birazcık daha, birazcık daha. İyice doldur. Boşlukları doldurman lazım. Ha evet öyle. Öbür tarafı da. Birazcık daha sıkılaştır. İyice bastır.
Dur biraz ıslak.
Islak kumdan, ıslak kumdan.
Ben İpek o kuru kum.
Islak kum olacak.
Ay dur. Yoruldum.
Evet tamam, güzel yapıyorsunuz.
Ben bunu vuruyorum. Dur şöyle şunu da göreyim. Ha tamam ama burayı da düzleştireyim var. Evet. Düzleştir. Evet vuruyorum.
İyice bastırdınız mı?
Evet. Dur birazcık daha bastırayım. Çünkü oldu evet. Yapıyorum.
Tamam, çevir. İyice bastır.
Bak bunu ben vurayım mı? Evet.
Tamam bence.
Çıkarıyorum. Oldu.
Oley be. Çok güzel oldu işte.
Aa, çok güzel oldu.